Kızım ne yapıyorsun sen?
Kaçmıyorum, merak etmeyin. Hiçbir yere gitmeye niyetim yok.
Demir hatasını anlayacak.
Hata mı? Demir beni ihanetle suçladı. Ne hatası ya?
Ne yapıyorsun kızım Allah aşkına? Züleyha ne yapıyorsun Allah aşkına? Bu odada mı kalacaksın? Tamam kabul ediyorum. Demir'in söyledikleri de yenilir yutulur şeyler değil. Ama o da hatasını anladı kızım. Siz bir ailesiniz.
Aile mi? Nasıl bir aile bu? Bu nasıl bir aile bu?
Züleyha karnındaki bebeği düşün kızım.
Dokunmayın. Çıkın lütfen.
Züleyha.
Çıkar mısınız? Çıkın. Bundan sonra sadece senle beniz anneciğim. Sadece ikimiz. Senin için yaşayacağım artık.